Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Potsdam'dayım. Potsdam'da kumaş pazarına geldim. Hollanda Kumaş Pazarı. Hollanda Kumaş Pazarı kesinlikle Almanya kumaş pazarından çok daha güzel. Çünkü zaten onların kumaşları daha meşhur ve o kadar güzel şeyler bulacağıma eminim ki biraz da zaten büyük bir pazar. Burada kumaş pazarının olduğunu öğrendiğim gibi dedim ki hemen gelmeliyim çünkü anneme buradan kumaşlar alacağım ve kumaş pazarı videolarım da çok beğeniliyor genelde çünkü çok keyifli şeyler oluyor. Ve Nur abla, sana da o puantiyeli kumaştan bulursam kesinlikle alacağım. Onu da özellikle arıyorum yani böyle renkli renkli puantiyeleri olan. Yani ben bu kumaşlarla hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Hepsi annem için ama gezerken çok keyif alıyorum. Çünkü aşırı eğlenceli, renkli renkli kumaşlar, bayılıyorum yani. O yüzden umarım siz de izlerken keyif alırsınız ve beğenirsiniz. Elimden geldiğince kumaşları çekmeye çalışacağım. Annem çoktan kumaşların parasını verdi. O yüzden böyle gönül rahatlığıyla doyasıya harcayacağım. Şimdiden size iyi seyirler arkadaşlar.
Genau, <laughs> deshalb sage ich.
Mehrere Tage. Was willst du denn damit? Nein. Wir können doch nicht, du kannst doch nicht nähen damit. Siehste.
Da gibt's noch Gürtel zum Gürtel immer schneiden. Wollte ich mal sagen. Oh ja, Hundehalsband? Musst du den Hundehalsband, da muss man den Ja, ich glaube, es ist der gleiche.
Ja, die ganze Zeit ein. Da bist du.
Arkadaşlar burada böyle kurdele, fermuar, ip tarzı şeyler de satılıyor bir bölümünde. Bu arada ben şimdi tanesi 3 euro olan ama 7 tane alınca 15 euro verdiğiniz, yani tanesi de 2 euroya falan denk gelen kumaşlardan 50-55 santimdi zaten bunlar. Onlardan bayağı bir aldım çünkü hem boyut olarak çok iyi, çünkü bunları böyle bez bebek yaparken kullandığı için annemler ya da böyle küçük şeyler. Zaten çok fazla kumaş gitmiyor ve aynı kumaşı da çok kullanmıyorlar. Yani hepsi farklı olsun diye. O yüzden de 50'ye 55 santim aslında mükemmel boyutlar. Ben de onlardan bayağı bir aldım. Yani 7 tanesi 15 euro olduğu için 14 tane seçtim. Tekrar aynı tezgaha gideceğim. Ve çünkü hepsini almak istedim. Hepsinde o kadar güzel desenler ve şeyler var ki bayıldım. Onun dışında birazcık pahalı, hani o aldıklarım aslında uygun ama iki tane aldım farklı bir tezgahtan. Tanesi 6,5 euroydu. Çok pahalı. Onlar da ama böyle bayağı orijinal şeylerdi. Zaten Hollanda kumaşları biraz pahalı oluyor. Yani gezmeye devam ediyorum. Böyle metre işi burada kestirebilirsiniz. Hani böyle hazır kesilmişleri almak zorunda değilsiniz. Ama ben hazır olanları gerçekten çok beğendiğim için hani hiç de böyle gidip şey yapmadım. İşte şundan bana 2 metre kesin falan yapmadım. Öyle satan tezgahlar da var. Benim bu aldıklarım pamuklu kumaşlar bu arada. Size gösterdiklerim ya da göstereceklerim pamuklu kumaşlar alıyorum. %100 pamuklu. Onun dışında böyle penye kumaşı, perde kumaşı vesaire öyle şeyler de satılıyor zaten. Her çeşit kumaş var burada. Çok eğleniyorum. Umarım siz de izlerken keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar.
Aslında bunlar da bebek ayakkabısı falan yapmak için çok mantıklı. Ama ne kadar olduğuna bakmam lazım. Burada da parça kumaşlar satılıyor böyle. Ay, burada da kalıplar satılıyor arkadaşlar. Ya annem biraz daha genç olsaydı bunlardan isterdi eminim. Çünkü daha genç zamanlarında böyle kalıplardan dikiyordu da. Yani çok güzel görünüyor. Nur abla sana buldum bak. Bu ama küçük değil puanları. <laughs> Ama yine de böyle bir şey buldum.
Dann nehme ich hiervon und hiervon. Da freut er sich und ich habe das, auch das habe ich mir gekauft. Aber größer.
45 Euro mit allem zusammen. Und meine Mutter wird 60. Und jetzt haben wir alle eine Reise geschenkt. Und dann den.
Evet arkadaşlar, benim turum bu kadardı. Yani alabileceğim her şeyi aldım sanırım. Daha alsam tabii ki alırım ama şimdilik bu kadar yeter. Birazı da başka bir kumaş pazarına kalsın. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.